Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi hepsiburada ücretsiz kargo kurgusunda bir değişikliğe gidiyor 1 Nisan itibariyle. Ben de video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Müşteri daha önceden, şu anda daha doğrusu mevcut durumda 50 TL ve üzeri siparişlerinde kargo parası vermiyordu. Bunu 75 liraya çıkardı hepsiburada. Artık yani 1 Nisan'dan itibaren 75 TL ve üzeri alışverişlerinde kargo parası ödemeyecek. Barem uygulaması var biliyorsunuz. Onda da değişiklikler var. Birazdan anlatacağım sizlere, aktaracağım. Arkadaşlar anlatıma geçmeden önce size bir tavsiye edeyim, uyarı demeyeyim. Tavsiye edeyim arkadaşlar. Lütfen baremlere dikkat edin. İşte müşteri bir tane aldı. Kargo parası ödemiş. Ben kargo ücreti ödemiyorum, benden kesilmiyor diye düşünmeyin. Yani tek de olsa, bir tane de olsa, müşteri kargo parası da ödese lütfen ekstrelerinizde siz de bakın, kontrol edin. Kargo parası kesiliyor. Ben bunu hepsiburada da kontrol ettim. Arkadaşlarıma da sordum ettim. Trendyol'da da gene keza aynı şekilde. Yani zarar etmeyin arkadaşlar. Çevremde çok var. Çok kez uyarmamıza rağmen fiyatlarını kontrol et, kargo parasını kontrol et, ekle. Bak barem uygulaması var dememe rağmen çoğu arkadaşımız bu hataya düşüyor. Lütfen buna dikkat edin. Zarar ediyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ben sizler için söylüyorum. Hak ediş bekliyorsunuz. Yani bunu ben de daha önce yaşadım. Yani barem için demiyorum da mesela biliyorsunuz siz hak edişleri. Atıyorum 1000 lira ödeme gelecek, bir bakıyorsunuz 200 lira gelmiş veyahut da eksiye bile düşmüş olabiliyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Zarar etmeyin arkadaşlar. Yani fiyat kırmaya da gerek yok. Çok yapan arkadaşımız var. Ben kendi listelerimde de görüyorum. Patentim olmadığı için, patenti bekliyorum daha doğrusu da patentsiz girdiğim ürünlerde. Misal örnek vereyim, ben 30 lira girmişim, adam girmiş 20 lira. Zarar ediyor, farkında değil. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Anlatıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, kargo bedava kurgumuz güncellendi diyor. Başlık bu. Değerli başarı ortağımız 1 Nisan 2022 tarihinden itibaren satışlarınızın arttırılabilmesi ve üzerinizdeki kargo yükünün hafifletilebilmesi amacıyla kargo bedava kurgusundaki 50 TL ve üzeri kargo bedava bareminin 75 TL ve üzeri olarak revize edilmesi planlanmıştır diyor. 50 TL altı siparişlerinizde hepsi jet gönderileri için 3 lira 99 kuruş artı KDV. Yani bu KDV dahil 4 lira 71 kuruşa denk geliyor arkadaşlar. Diğer kargo firmalarını tercih ederseniz 4 lira 99 kuruş artı KDV. Bu da KDV dahil 5 lira 89 kuruş.
oluyor. Buna ek olarak 50 TL ve 74 lira 99 TL arasındaki, yani 74 lira 99 kuruş arasındaki siparişlerinizde eğer Hepsijet kullanıyorsanız 6 lira 99 kuruş artı KDV, yani KDV dahil 8 lira 25 kuruş. Diğer kargo firmalarının gönderileri için 8 lira 99 kuruş artı KDV. Bu da 10 lira 61 kuruş ediyor arkadaşlar. Kampanyalı sabit fiyat uygulaması başlayacaktır diyor. Bu başta dediğimiz gibi 1 Nisan'dan itibaren geçerli. 75 TL ve üzeri siparişleriniz için Desi fiyat listesi uygulamamız devam edecektir. Onu zaten panelden görebiliyorsunuz. Burada da bir şablon yapmışlar, yani bir tablo yapmışlar. 0 ile 49.99 sipariş tutarında Hepsicet'te 3 lira 99 artı KDV. Diğer kargo firmaları 4 lira 99 artı KDV. 50 lirayla 74 lira 99 kuruş arasındaki siparişlerde, yani size gelen siparişlerde 6 lira 99 kuruş artı KDV Hepsijet ile gönderirseniz, çalışıyorsanız. Diğer kargo firmaları için de 8 lira 99 kuruş artı KDV. Bilinmesi gerekenler diyor arkadaşlar. İade siparişlerin kargo bedeli desi fiyat listesi üzerinden faturalandırılacaktır. Zaten bunu biliyoruz. Yani bütün satıcılar biliyordur diye düşünüyorum. Satıcı öder modeliyle kargo gönderisi yapan firmalarımız 75 TL altı kargo kampanyamızdan yararlanamaz diyor. Satıcı modeliyle derken bu herhalde kendi anlaşmasıyla çalışanlar öyle olması lazım. Ben yani kendi anlaşmamla çalışmıyorum ama büyük firmalar yapıyor onu. Onlar bundan faydalanamıyormuş. Ondan sonra desi fiyat listemiz geçerliliğini korumaktadır. Listeye hepsi partner satıcı paneli, yardım merkezi, kargo tutarları alanından ulaşabilirsiniz diyor. Saygılarımızla hepsiburada. Arkadaşlar bu önemli. Yani bunu Trendyol'da da çoğu arkadaşımız bilmiyor. Fiyatları hatalı giriyorlar. Yani bunu dikkate alın. Şimdi şey diyor mesela, müşteri bir tane almış, benden kargo parası almıyor diyor. Hayır arkadaşlar, alıyor. Yani ben özellikle bunu kontrol ediyorum. Her sipariş geldiğinde ekstrelere falan bakıyorum. Bana gelen tek siparişlerin hepsinde bu barem uygulamasından dolayı bir kargo faturası yansıyor, kesiliyor. Bu Trendyol'da da böyle, hepsiburada da böyle. Bilginiz olsun. Sonra hatalı fiyat girişi sağlanıyor ve zarar ediyorsunuz. Çevremde birçok kişi var bu şekilde zarar eden. Lütfen buna dikkat edin. Yani işte bu adam misal örnek veriyorum 30 liraya satıyor ya, bu niye 30 liraya satıyor ki? Ürün atıyorum maliyeti 2 lira, 3 lira, 5 lira her neyse. Aa ben bunu işte 15'e satayım, 20'ye satayım diyorsunuz. Sadece komisyon öder çıkarım diye düşünen arkadaşlarımız var. Herkes için söylemiyorum, hani hepiniz için söylemiyorum ama yani bunu yapan maalesef arkadaşlarımız var. Lütfen dikkat edin. Sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz.
Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.